Merhaba, bugün 5 dakikada hazırlayabileceğiniz maliyeti az bir ıspanaklı börek tarifi paylaşacağız. Yıkayıp doğradığım ıspanaklarımı bir çay kaşığı tuzla iyice yoğuracağım yumuşaması için. İsterseniz öncesinde haşlayabilirsiniz. Yufkamızın içine ve üstüne sürmek için bir karışım hazırlayacağız. 5 yumurtaya bir çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1,5 su bardağı da süt ekliyorum. İsterseniz bu miktarın yarısını kullanabilirsiniz. Bu miktarla 2 tepsi börek çıkıyor. Karışımımı tel çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Karışımımız hazır. Şimdi yufkamıza geçebiliriz. Hazır yufkamızı açıyoruz. Eşit bir şekilde ikiye katlayacağız. Eşit bir şekilde katladığımız yufkalarımızı katladığımız alandan bıçak yardımıyla ikiye bölüyoruz. Hazırladığımız karışımı yufkamızın üzerine döküp her yerine gelecek şekilde iyice yayıyoruz. Ispanağımızı şerit şeklinde yayıyoruz. Katlamaya başlıyoruz. Yavaş olmakta fayda var. Yufkamızın yırtılmasını istemeyiz. İki tarafı eşit bir şekilde ilerletiyoruz. Ve böreğimize şeklini veriyoruz.
Böreğimizi bu şekilde katladık ve tepsimize alıyoruz. Diğer yufkalarımıza da aynı işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Eğer kullandığınız yufka taze ise tek katını, değilse çift katını sarmak için kullanabilirsiniz. Böreklerimiz hazır. Artan karışımımızı gördüğünüz gibi böreklerimizin üstüne eşit bir şekilde dağıtacağız. Bu şekilde güzelce kızaracaklar. Önceden ısıtılmış 180 derece fırınımızda 15-20 dakika sürede pişireceğiz. Eğer isterseniz üstüne çörek otu veya kavrulmuş susam veya haşhaş ekleyebilirsiniz. Biz çörek otu tercih ettik. Hepsine güzelce çörek otlarımı dağıtıyorum. Böreklerimiz pişti. Afiyet olsun.